Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte Cringe Wattpad hikayesi okuyoruz. Benim eski telefonuma şu an Wattpad'i indirdim. Yani bu telefon şu an aslında kullanılmıyor. Kendime bir şeyler yaptım. Umarım canınız çekmez, göstermek istiyorum. Şöyle ben cupcake'ler yaptım. Böyle bir de milkshake'im var. İlk kez böyle bir içerik çekiyorum bu arada. Direkt platform olarak Wattpad'den hikayeyi hiç yani bir kere iki kere okudum. Kitap olunca okumayı daha çok tercih ediyorum. İnternetten birazcık araştırdım cringe Wattpad hikayeleri diye. Pek bulamadım. Etiket bad boy yazdım. Böyle bir şey çıktı karşıma. Bakalım, umarım cringe'tir yeterince. İnşallah cringe oluruz. Başlıyoruz, hazır mısınız? Sabah lanet alarmın sesiyle uyandım. Yüzüme taciz eden güneş ışınlarını aldırmadan üstümü giyindim. Ama üstümü giyinmeden önce banyoya gidip sopsoğuk bir duş aldım. Su buz gibiydi. Bunu seviyordum. Ailemle ilgili olan tüm kötü düşüncelerimi soğuk su alıp götürüyordu. Duştan çıkıp odama gittim. Mini eteğimi ve büstiyerimi giyip yüzüme sadece eyeliner ama rimel, göz farı, allık, göz farı. Ben başka far bilmiyorum. <laughs> Kıpkırmızı bir ruj, pudra, kaş kalemi, fondöten ve aydınlatıcı sürdüm. Kahretsin ki çok doğaldım. Hayret, kızımız biraz olsun makyaj yapıyor. Benimle dalga geçtiklerinde ise onları saçlarından tutup dövüyordum. Çünkü ben masumdum. <laughs> Ya tamam tamam. Çok cringe bir hikayeye hazır olun. <laughs> Mükemmel olmayan güzelliğime bakmak için boy aynasının önüne dikildim. O sırada kapıdan beni izleyen annemle göz göze geldik. Bana bakıp senden iğreniyorum dedikten sonra içeriye gitti. Büyük ihtimalle babam olmayan sevgilisiyle konuşmak için telefonunu almaya gitmiştir. Evet, annem babamı aldatıyordu. Ama babama söylemiyorum çünkü onun üzülmesini istemiyorum. Babama gelirsek, babam da annemi sekreteriyle aldatıyordu. Ama anneme söylemiyordum. Üzülmesini istemiyordum. Senden iğreniyorum diyen bir insana ben şahsen söylerdim. Babam fakirdi. 15.738 tane şirketi, 83.838 tane muhtemelen random atılmış, 73 katlı evi, yine random tane arabası ve yine random <laughs> tane iPhone'u vardı. Ama iPhone'u vardı. Ama fakirmiş. Gerçekten çok fakirdik. Abim ise geceleri barlarda kızlarla yatıyor, gündüzleri ise içiyor ve uyuşturucu kullanıyordu. <laughs> Parayı ise babamın 47 şirketinden elde ediyordu. O da fakirdi. Evden çıkıp okula doğru yürümek istedim. Bugün Range Rover'ımı, bakın okuduğum her şey yazıldığı gibi, ay <laughs> yazılan her şey okuduğum gibi, tamam mı? Ya da Porsche'mi ya da Lamborghini'mi kullanmak istemiyorum. Okula geldiğimde daha yeni olduğum için kimseyi tanımıyordum. Lanet olası babamın lanet olası işleri yüzünden bu lanet olası okula lanet olası kaydımı aldırmıştım. <laughs> Çok zevkli şu an. En iyisi birilerine yanlışlıkla çarpıp arkadaş olmaktı. Ama umursamadan kantine gidip kahve aldım ve tek dikişte bitirdim. Çünkü başım uykusuzluktan çok ağrıyordu. Sınıfa girdiğimde hoca çoktan sınıftaydı. Sanırım uçmuştu. Çünkü az önce sınıfa çıkarken o da öğretmenler odasındaydı. Hocaya mahcup bir şekilde baktım. Hayret, kızlar normal şey olur ya. <laughs> Pabucumun öğretmeni <laughs> derler ya. O şekilde bir şey bekliyordum. Bu sırada sınıftan birkaç erkek vay bacaklara bak diyordu. Sanırım şimdiden zekamın farkına varmışlar ve onu övüyorlardı. Başka ne için bacaklara bakıp vay bacaklara bak diyebilirlerdi ki? Hoca bana bakıp sınıfa kendimi tanıtmamı istedi. Ben de sınıfa dönüp adım Merina dedim. Her gün beni döven, mucizevi bir şekilde morlukları 2 saatte geçen vücuduma işkence eden annem ve babam bana garip bir isim koymak için kendilerini yırtmışlardı. Onlardan nefret ediyorum. İnan o para <laughs> karşılığında nefret etmek hiç hiç önemli değil ya. Bu kadar şirketim olsa ben de nefret ederdim ailemden. Gelin hep birlikte yiyelim. Sınıfa kendimi tanıtma işlemi sadece adımı söyleyerek yaptıktan sonra gözlerimle kocaman okulun ilk günü herkes geldiğinden dolayı boş yer olmayan sınıfa taradım. Tek boş yer en arka cam kenarında aşırı, inanılmaz, meteor gibi yakıcı, kavurucu, herkesin sahip olmak isteyeceği, ultra feci derecede yakışıklı bitmiyor. Kahverengi gözlü, kahverengi saçlı, kaslı, köprücük kemiği ve alem elması besbelirgin olan yakışıklı şeyin yanıydı. Allah'ın işi. Bir de en arka. <laughs> Oraya gidip oturdum. Merhaba dedim. O ise bana kapılma masum kız. Ben siyahım, sense beyaz. Bana kapılırsan sadece boğulursun dedi. <laughs> Wow. Şimdiden bu çocuktan korkmuştum. <laughs> Çok komik. İkinci bölüm. Okulun sürtüğü. Bana korkmamı sağlayan sözleri söyledikten sonra beni gözleriyle süzüp önüne döndü. O beni gözleriyle süzerken utandım. Yanaklarım lanet olası bir patates gibi olmuştu. Onu süzmeye başladım. Kahverengi gözleri, kahverengi saçları ve sakalları ile bütünleşip bir mağara adamını andırıyordu. Gamzeleri adeta bir belediye çukuruydu. Üstelik iş makinesiyle açılanlardan. Adem elması yutkunduğu zaman sanki boğazında bir balık varmış da çıkmaya çalışıyormuş gibi oluyordu. Kokusu çok güzeldi. Aynı kuru fasulye <laughs> gibiydi. İnsanın acıkası geliyordu. Saçları, hele o saçlar. O saçlar rüzgarda sallanan kavak yelleri gibi dağınıktı. Onu izlemeye devam ederken bir anda dudakları hafifçe yukarı kıvrıldı. Yamuk ve özürlü gibi olan gülüşü beni kalbimin altından vururken ona bu mal neye gülüyor şeklinde baktım. Küfür var orada. Bana öyle masum masum bakma. Manzara hoşuna gitti mi bari? Onu izlediğimi nereden anlamıştı? Ona sadece öküzün trene baktığı gibi bakmıştım. Anlaması imkansızdı. Bu sefer lahana gibi olan yanaklarımı saklamaya çalışırken satana bakmıyorum. <laughs> O ise bana doğru eğilip kulağıma değil enseme fısıldayarak o zaman neden şu an biber gibisin? Dedi. Biber mi? Ben lahana olduğunu sanıyordum. <laughs> Seni ilgilendirmez lanet olası ultra yakışıklı seksi şey. <gasps> Ben bunu dışımdan mı söyledim? Kahretsin. İç sesimle dış sesimi karıştıracak kadar zekiydim. Hayır. Hayır ben ciddiyim. Mesela 2 artı 2 5 eder. Pardon 6 eder. <laughs> Bu ne ya? Gerçekten dalga geçmek amacıyla yazılmış. Yakışıklı olduğumu biliyorum masum girl. <laughs> Dedi. Ve sonra da hocanın bir şeyler anlatmasını takmayarak sınıftan ördek gibi yürüyerek çıktı. Benzetmeleri çok güzel değil mi? <laughs> Gözlerim dolmaya başlarken kendimi kaybolmuş hissediyordum. Neden intihar edesim vardı?
Neyse ki teneffüs zili çaldı da biraz olsun rahatladım. Çünkü çok fazla kaybolmuştum. Zil çalmayınca yolumu bulamıyordum. En iyisi hava alma bahanesiyle dışarı çıkıp ultra yakışıklı seksi şeyi masumca farkında olmadan kesmekti. Ama bu planım daha yerimden kalkmaya yeltenirken bana doğru gelen iki kız tarafından bozuldu. İkisinin de üzerine sadece sütyen ve kilotu vardı. Bu nasıl giyimdi böyle? Allah aşkına insan okula daha uygun gelirdi. Bana doğru eğilip kırmızı rujla ve üzerine parlatıcı sürdüğü dudaklarıyla konuşmaya başladı. Ayaz bizim seni sürtük. Onu elde etmeye çalışma dedi. Ben daha ne olduğunu bile anlamadan yanımdan gittiler. Bu arada ultra yakışıklı şeyin adı Ayaz'ın. Ayaz sınıfa gelince ona bunun hesabını sormalıydım. Yanıma oturunca onun gözlerinde süblimleşmemek için kendimle <laughs> savaş vererek kaşlarımı çattım. Bana bakın ne var seni dünyanın aslında en masum olan ama sinirli bakmaya çalışan kızı bakışı attı. Bu bakışı gözlerindeki kahverengi renginin kaka tonundan anladım. Kaka tonundan anlamış. Evet. Bir nefes alıp konuşmaya başladım. Arkadaşlarına bir şey de. Bana senin sürtüğün olduğumu söylediler. Beni yine süzüp yine enseme kadar girip konuşmaya başladı. Peki olmak istemez misin Merina? <laughs> Yeni bölüm dönem ödevi. Multimedya Ayaz'ın arabası. İyi eğlenceler. Ona şaşkın şaşkın baktım. Nasıl bu kadar sapık, arsız, terbiyesiz, odun, öküz, yakışıklı, seksi, kaslı, mükemmel olabiliyordu? Teklifini bir süre düşündüm ve cevabımı verdim. Ben senin bildiğin kızlardan değilim. Beni altına alamayacaksın kaslı şey. <laughs> Bunu umursamadan hızlı adımlarla leylek gibi yürüyerek çıktı. Bu kızın neden <laughs> böyle şeyler benzetmeleri var? Leylek gibi, ördek gibi. Lahana, lahana çok iyiydi. Hoca ise bu arada kollarını ağda yaptığı için masanın kırılmasını umursamadı. Ne? <laughs> Bugün okulun ikinci günü ve ben size dönem ödevi veriyorum. Yarın istiyorum ödevleri. Herkes sıra arkadaşıyla ortak deyip çıktı. Ben şimdi bunu Ayaz'a nasıl söylerdim? Onu bulmak için kantine gittiğimde biriyle dövüşüyordu. <laughs> Ve Ayaz karşısındaki çocuğu sadece ayak serçe parmağıyla dövüyordu. Abi bu kadar tiye alamazsın hikayeyi. Sonra herkes Ayaz'ın yanına gelip çocuğu hastanelik ettiği için onu tebrik etti. Ayaz kızlara öpücük ve imza verirken yanlarına gittim. Ben de öpücük istiyorum. Öpücük mü istiyorsun masum girl? Dedi ona inat. Hayır, seninle ödev yapmak istiyorum dedim. Bana ne oluyor ama şeklinde baktı. Ben de açıklamaya başladım. Hoca okulun ikinci günden dönem ödevi verdi ve yarın istiyor. Sınıfta ağda yapan hocadan ne bekliyorsun ki? Seni yine random katlı evime götürürüm. Orada yaparsın ödevi. Ne? Beni evine mi götürecekti? Bakıp masumca gülümsedim ve masumca tamam dedim. Bu sırada herkes bizi dinliyordu. Şimdiden özürlü arkadaşlarımız evinde onunla yatacağıma dair benim hakkımda sürtük dedikoduları çıkarıyordu. Sanırım beraber ev ödevi yapmak bu anlama geliyordu. Ağlamaya başladım. Hayatımda hiçbir şeye ağlamamıştım. Ayaz beni değiştiriyordu. Kendimi kaybediyorum. O karanlığa çekildiğimi hissetmeye başladım ve acıktım. Kuru fasulye. Ayaz'la yatmanın hayali beni ağlatıyordu. <laughs> Ben sümüklü bir şekilde ağlamaya devam ederken Ayaz yanıma geldi ve sümüklerimi yavaşça koluna sildi. Ayaz okul çıkışını beklemeyelim, şimdi gidelim dedim. Bana bakıp emin misin masum girl dedi. Bana lakap takıyordu. Çünkü adımı ezberleyemeyecek kadar salaktı. Ya ben bunu yerim.
Daha sonra elimden tutup beni arabasına götürmeye başladı. O elimi tutunca karnımda karınca yiyenler çiftleşmeye başladı. Bu hissi ilk defa tadıyorum. Her şeyden bir parça bulunan arabasına götürdü beni. İçine bindiğim an ağlamaya başladım. Niye bu kadar ağlıyorsun? Bana bakıp neden ağladığımı sordu. Ben de dedim ki özel günümdeyim. Bunu söylerken koltuğun içine girmiştim utançtan. Bana bakıp utanma masum gör, ben de oluyorum. Utanınca yanakların soğan gibi oluyor ve kendimi durduramıyorum. Kesinlikle bana aşıktı. Çünkü kuru fasulye yanında en çok soğan yakışıyordu. <laughs> Ya ben bunu okumaktan bayağı utanıyorum ya. <laughs> Barbara Palvin var. <laughs> Uyku. Evine doğru giderken çok sıkılmıştım. Anormal bir şekilde yanımdaki ultra yakışıklı seksi şeyi masumca izlemiyorum. En iyisi radyoyu açıp cırtlak sesimle şarkı söylemekti. Aslında bu şey olabilir mi ya? Wattpad'de yazılan, normal bir şekilde yazılan hikayelere birazcık da yermek açısından yazılmış olabilir mi? Çünkü asla şaşmaz bak. Ne hikmetse çocuk araba kullanır. Kız da açar radyoyu, oradan şarkı söylemeye başlar ve çocuk mest olur ne hikmetse. Her kızın da sesi güzel olur. Elimi radyoya doğru uzattığımda tam aynı anda nasıl tesadüfse o da elini uzatmıştı. Elleri güzeldi. Kıllı ve obez parmakları vardı. O elleri tutmanın nasıl bir his olduğunu düşledim ve yine ağlamaya başladım. Burnumu sessizce çektim. Daha fazla masum olmamaya dayanamadım ve onu süzmeye başladım. <laughs> Kahverengi gözleri bok rengindeydi. Ya bu kız gerçek... Ya <laughs> ne kadar okunmuştu bu? O kadar fazla okumamıştı. Hani 1000 falan filan değil ama yani az bir sayıda değil. Yani böyle 10-20 falan değil. Okunmuş yani, anladın mı? Herkes benim gibi video falan çekmek için mi okudu <laughs> acaba? Kahverengi saçları çamur gibiydi. Yeni çıkmaya başlayan sakalları diken gibi duruyordu. O sakalları elimi dolaştırıp kanatmak istiyorum. Her kız gibi. Garip bir fantezi. <laughs> Artık eve gelmişti. Kapıyı açıp eve girdikten sonra 16 kişilik koltuğa hayvan gibi yıkılıp koltuğun çökmesine neden oldu. Ama umursamadan sihir yoluyla oraya gelmiş olan içkileri alıp 4 şişeyi bir dikişte bitirdi. 4 şişeyi bir dikişte bitirmek. Bunu Goril Faruk bile yapamıyor. Helal olsun. <laughs> Sana YouTube kanalı aç, hemen 1 milyon olursun. Yanıma gelip konuşmaya başladı. Ben mükemmel kaslarımla masaya getireyim dedi. Masayı almaya gidecekken aniden döndüğü için içkiyi üzerime döktü. İçki o kadar soğuk olmamasına rağmen öyle bir çığlık attım ki uzaydaki UFO Ayaz'ın bahçesine düştü. Sadece bir bardaklık içki döküldüğü halde zaten üzerime yapışmış olan büstiyerim daha da yapışıp nefes almamı engelledi. Nefes almaya çalışırken Ayaz üzerimdeki büstiyeri nefes almam için çıkarttı. Nereye gidiyor bu? Bana hamsi gören Karadeniz gibi bakmaya başlamıştı. Hamsi gören Karadeniz'i nasıl bir tabir? <laughs> Ciğerlerim düşecek şekilde onu uyarmak adına öksürdükten sonra üzerine bir çırpıda çıkarttı. Onun göbeğine olan baklavalarını süzerken canım kabak tatlısı çekmişti. Üzerini bana giydirdi. Ha iyi bak, bir şey yapmadılar, tamam. Altımdaki şortum bir anda kayboldu. Nasıl oldu bilmiyordum. Ben masumum. Artık ödev yapmalıydık. Bu arada Ayaz'ın tişörtü çok güzel kokuyordu. Daha çok haşlanmış tavuk ve pilav gibi kokuyordu. Bu kız gerçekten kaç kilo onu çok <laughs> merak ettim. Bu sırada Ayaz random tane sigara içmişti. Ben de evi kaplayan bu sigara dumandan hiç mi hiç rahatsızlık duymamıştım. Bir anda aklıma gelen soruyla Ayaz'a döndüm. Sana bir şey sorabilir miyim baby bakışı attım. O da sen bakış atma, ne yaparsan yap bakışı attı. <laughs> Bu bakıştan aldım cesaretle sorumu sordum. Ayaz, Bu koskocaman evde yalnız mıyız? Dedim. Bana bakıp arsız bir zürafa gibi sırıttı. Evet masum girl. Ayrıca bu ev koskocaman değil. Koskop kop kop kocaman. <laughs> Ya bu ne ya? Ya bu iş nereye gidecek diye ve sonunda ne olacak diye aşırı merak ediyorum. 1 dakika 59 saniye çalıştıktan sonra Ayaz yorgunluktan uyuyakalmıştı. <laughs> Bayağı çalıştınız ya. Bu kadar, bu kadar çalışmayın valla. Bunlar muhtemelen YKS birincisi. YGS sınavı için pardon YGS. YGS <laughs> sınavı için bu dönem başka bir ders çalışma aktivitesine gerek yoktu. Bu çalışma bizi değil üniversiteyi kazandırmak, bilim adamı yapardı. Ayaz masanın üzerinde horlayarak uyurken onu izledim. Salyaları kitabın üzerine akmıştı. Kaşı gözü yamulmuş maymuna dönmüştü ama bu onu daha filimsi yapmıştı. Çok tatlı ya. Onu uyandırmak adına yanına bir atom bombası attım. Ancak kendine gelebildi. Atom bombası derken neyden kastettin arkadaşım? Saatin geç olduğuna karar verip gitmek için hareketlendim. Ben tam gidecekken Ayaz beni ayak bileğimden tuttu. <laughs> Tamam. Ben artık alıştım, fark ettiniz mi? Ayaz'a daha sonra pişman olacağım bir soru sordum. Ayaz saat epey geç oldu. Bugün burada kalsam senin için sorun olur mu? Ben de sana bunu söyleyecektim. Saat çok geç olmuş. Hava da aydınlık. <laughs> Bu saatte başına bir şey gelir. Tek başına gidemezsin dedi. Ben de mutlu oldum. <laughs> Harika. Yatak odasında ışınlandık. En üst kat sanırım onun özeli yani haremiydi. Haremi. Bir bak bakayım orada kızlar var mı? Haremse bir bak bakalım hadi. Ben yatağa hiç izin almadan girdim. Çünkü çok fazla yorulmuştum ve masumdum. Biliyorsunuz ki bu kızın hayvan ve yemek hakkında çok <laughs> güzel benzetmeleri <laughs> var. Şey yanıma gergedan gibi bir ayının yıkılışıydı. Bu arada böğürerek bir şey söyledi. Ay şurası çok şey oluyor. Açıyı değiştireceğim. Şey diyor olabilirsin. Gizem bunu anca mı fark ettin? Evet özür dilerim anca fark ettim. <laughs> Gözlerim neden kendiliğinden kapanıyordu? Hayır, ben yanımdaki şeyin ne olduğunu görmek istiyorum. Gözlerim ise beni dinlemedi ve karanlığın içine çekti beni. Bölüm adı İlk Öpücük. Sabah olmuştu. Gözlerimi yavaşça açtım. Karşımda Ayaz vardı. Onu incelemeye başladım. Çünkü ben masumdum. Onu uyandırmak istemiyordum. Kıyamam ya. Dün saat 5'te yatmıştı. Çok geçti. Biraz daha uyuması gerekiyordu. Gülümsemesini yaptı ve tek gözünü açıp konuştu. Beni mi kesiyorsun masum? <laughs> Ya ciddiye alamıyorum kendimi ya. Hayır bad boy. Kesseydim ölürdün. Deyip anırarak gülmeye başladım. Bana espri yeteneğini sevdiğim bakış attı ve bana doğru uzandı. Uzandı, uzandı ve uzandı. Heyecanlanmaya başlamıştım. Kalbim neden mideme düşecekmiş gibi hissediyordum. Düşecekmiş gibi, özür dilerim. Düşecekmiş gibi. Beni öptü. Dudaktan. <laughs> Parantezi var. Hala öpüyor. Ben de karşılık verdim. Dudağı üst dudağımı vakumluyor. <laughs> Salyaları ağzıma bulaşıyordu ama umursamıyor. Ustalıkla öpüşüyorum. Çünkü bu ilk öpücüğümdü. Ustalıkla öpüşüyorsun ama bu ilk öpücüğüm. Mükemmel. Bu benim ilk öpücüğümdü bad boy. Sana nefret ediyorum. Bir daha sakın karşıma çıkma deyip onun yatağından kalktım. Aşağıya inerken arkamdan bana seslendi. Özür dileyecekti herhalde.
Okurken şu an kendimden utanıyorum. Mesela şu an size Wattpad'den çıkma çok güzel hikayeler gösterebilirim. Bunu hani kötülemek amacıyla söylemiyorum ki bunun amacı zaten cringe hikaye okumaktı. Evin içinde yakalamacı oynuyorduk. Sonra ben merdivenin alt basamağından yere düştüm ve hatırladığım tek şey karanlıktı. Ayaz'dan devam ediyor. Ambulans aradım. Hemen geldiler. Çünkü neden? Masum kızın düşmesini bekliyorlarmış. Doktor yanıma gelip neden bu durumda olduğunu sordu. Ben de ayağa kayıp düştü dedim. Sonra doktor bana çok kan kaybetmiş, her an ölebilir dedi. Doktor yanıma gelip kan bulunması en zor kan ABRH negatif dedi. Öyle mi? En zor ABRH negatif mi? Ben 0 RH negatif diye biliyordum. Şu işe bak, benim de kanım oydu. <laughs> Hemen kan verdim. Doktor ameliyat odasına girdi. Gerçekten son bölüm olmasını istiyorum ve bitsin artık şu. Ya bu iş gerçekten çok saçmalamaya başladım. Ya böyle bir şey bekliyordum ama böylesini beklemiyordum. Çok tiye alınmış diye düşündüm bu hikaye. Ben bir video çekmek istedim. Düşündüğüm kadar eğlenceli olmadı. <laughs> Ve ben yine Wattpad okumamaya devam edeceğim. Yani o kitabı elimde tutmayı çok seviyorum. Şuradan çok parlıyor, özür dilerim. Muhtemelen kısa bir video olur. Şu an 40 dakikalık bir video oldu. Muhtemelen ben onu bir 15-20 dakikaya falan düşürürüm. Bu 20 dakikanızı size geri veremem. Özür dilerim yaptığım için. <laughs> Ben bu 40 dakikamı nasıl geri alacağım onu bilmiyorum. Yazan kişi de umarım yaptığından mutludur. <laughs> Bu şu an izlediğini düşünsenize onun. Çok eğlendik ama. <laughs> Keyifle izlemişsinizdir ve gülerek izlemişsinizdir umarım. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.